Endüstri mühendisliği çözüm üretme sanatıdır prensip olarak. Dolayısıyla yönetim ve organizasyonun söz konusu olduğu günümüz dünyasının problemleriyle başa çıkmanın başta gelen yollarından biri böyle bir eğitim almak diye düşünülebilir. Endüstri mühendisliği bu yönüyle ön plana çıkar. Yani kuş bakışı, yönetsel, sorun çözücü, yol gösterici ve yenilik arayışında olan bir mühendislik dalıdır. Bir zanaatten çok bir sanat boyutu olan çözüm üretme sanatı olarak da adlandırılabilen bir interdisipline bir alandır. Bizim üniversitemiz için düşünüldüğü zaman endüstri mühendisliği şu anda en çok tercih edilen bölümlerimizin başında geliyor. Hoca kadrosu itibariyle gayet tatminkar ve yeterli durumda. Dolayısıyla kendi kendine yeten lisans ve lisansüstü eğitimleriyle birlikte bir bütün olarak ele alınan bir yaklaşımı var. Ve dolayısıyla en çok tercih edilen bölümlerimizden bir tanesi.